Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Şimdi işaret geldi ve maç başladı. Kerem Şen güzel kurtardı Kerem. Ceza sahası içine girdi Kerem. Gol pozisyonu, son anda savunma müdahaleyi yaptı. Atak devam edecek. Uzak mesafe. Sert vuruş. Kaleci uzandı. Kaan. Savunma ikili vuruşlar yapabiliyor. Onun vuruşunda kaleci Kaan başarılıydı. Köşe vuruşu kullanacak. Top Erzurumspor takımında kaldı Furkan. Sol tarafta aldı rakibinin karşısında güzel bir pas. Ceza sahası içi gol pozisyonu kaleciden kurtardı. Vuruş son anda savunma. Koli. İlkan vurdu Koli. Erzurumspor fırsat yakaladı ama bu fırsatı değerlendiremediler. İşte burada İlkan kaleciden kurtardı. Vuruşunu yaptı Koli. Çok önemli bir fırsattı. Gerçekten İlkan savunma çizgiden çıkardı. Karşısında İstanbulspor. Atak devam etti şimdi Enes. Orta şansı arıyor. Celal. Furkan. Furkan gönderdiği nokta Mehmet baktı kaleye. Mehmet vurdu dışarıya. Out. Kale vuruş kullanacak İstanbulspor. Mehmet şansını denedi. Mehmet şansını denedi. Kaan. Yakup. Crociata defansın arkasına güzel bir pas. Tasev gitti. Tasev yakınında Furkan var. Tasev baktı kaleye. Yerden vurdu, kalecide kaldı. Alp. Az önce Tasev böyle vurdu. Kaleci Alp topun sahibi olmuştu. Ceza alanı içi hareketli değerli futbol severler. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Yakın direğe doğru Şeref kafayı vurdu. Top sekti. Uzak mesafe. Bir orta Enes'ten. Kafa vuruşu dışarıya. Bazı futbol severler Andy Carroll'a benzettiği oyuncu Koray. Sol tarafta Özcan var. Duhan verdi pasını Özcan'a. Özcan. Tasev geldi karşısına. Özcan destek bekliyor. Bir üçgen kurma çabası orada Yusuf Ali'ye gelmedi. İsa gönderdiği nokta sağ tarafa. Sağ tarafta Duhani. Güzel bir pas. Emir ceza sahası içi Emir. Gol pozisyonu, gol! Top ağlarda. Emir Kaan Gültekin golcü sahnede. İstanbulspor 1-0 önde. Uğur Okulları İstanbulspor 1-0 öne geçiyor.
Emir Kaan Gültekin takımın en skorer futbolcusu yine sahnede. Ligde 8 gol 3 asist üretmişti. Kupada henüz gol atamamıştı. Takımın en skorer oyuncusu sahnede. İşte Duhani böyle verdi pasını. Çok güzel bir asist. Aynı şekilde bitirdi Emir Kaan Gültekin. Farklı açılardan golü izledik. Kaleci Kaan'ın yapabileceği hiçbir şey yok. İstanbulspor 1-0 önde. Alp Tutar sol tarafa gönderdi Yusuf Ali. Salih'le girmiş olduğu ikili mücadele. Savunmada Gökhan. Emir Kaan önünde buldu. Emir Kaan vurdu kaleci. Pozisyonun devamı ve gol. Top ağlarda gol. Oyuna sonradan girdi ve golünü attı. 44 numaralı formayı giyiyor. Değerli futbol severler, Yusuf Ali. Yusuf Ali'nin golü. Emir Kaan Gültekin ve Yusuf Ali pozisyonun içindeydiler. İstanbulspor takımı gol attı. Aradaki farkı ikiye çıkardılar. İşte Yusuf Ali. Savunmada Gökhan'dan inanılmaz bir hata. Emir Kaan vurdu kaleci. Sonrasında tamamladı. Affetmedi. Bu ikramı geri çevirmedi Yusuf Ali. 2-0. İstanbulspor takımı iki farklı üstünlüğü yakalıyor Erzurumspor karşısında. 11 numaralı formayı giyen Abdullah Diclan o kullanacak köşe vuruşunu hemen paslaşarak kullandılar. Maçta artık son 12 dakikalık bölüm. Orta geldi. Gol pozisyonu kalecinin üstüne vuruyor. Yusuf Ali kaleci Kaan'ın üstüne vurdu. Güzel bir orta Özcan'dan gelişine vurmayı denedi ama istediği gibi vuramadı. Yusuf Ali. İsa yerde kaldı. Yusuf Ali. Duhan. İsa. Koli. Özcan, Yiğit. Emir dokundu. İyi paslaşmalar yükleniyor İstanbulspor. Dicdan verdi pasını. Şeref ceza sahası içi. Şeref orta pozisyonu. Salih geldi karşısına, geriye döndü. Bir orta şansı daha. Orta geldi. Emir vurdu dışarıya. Emir kafayı vurdu, dışarı attı. İstanbulspor takımının 3. gole çok yaklaştığı an, ancak Emir'in vuruşunda dışarı gitti. İyi bir orta, kafa dışarıya.
91 numaralı forma giyen Tonio Tekliç. Trabzonspor'dan da bildiğimiz bir isim. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu yan ağlarda. Celal. Erzurumspor pozisyon buldu. Önemli bir fırsat ama dışarıya gitti. Tekrar izliyoruz. Ceza alanı içinde rakibinden kurtardı. Vuruşunu yaptı dışarıya. Celal. Şimdi orta geldi içeriye. Savunma müdahaleyi yaptı. Gelişine bir vuruş sekiyor savunmadan. Tasev'in vuruşu savunmadan sekti. Enes geldi dokundu. Tekliç. Arapası düşündü Tekliç. Furkan döndü. Furkan vurdu dışarı attı. Furkan dışarı attı. İyi bir şut çıkardı Furkan. Ama çerçeveyi bulamadı. Farklı açılardan pozisyonu izledik. Sol ayağıyla dışarıya. Yusuf Ali. Yusuf Ali gönderdiği nokta Duhan bindirme yaptı. Ceza sahası ortaya çevirdi. Ters bir vuruş, savunma ikinci pozisyon. Gol durumu gol. Yusuf Ali üçüncü gol. Oyuna sonradan giren Yusuf Ali gollerine devam ediyor. Üçüncü gol. İstanbulspor 3-0 yaptı durumu. İkinci yarıda geldi goller. İlk yarı 0-0, ikinci yarıda goller geldi. İşte gol. Duhan ortaya böyle çevirdi. Savunmada müdahale, defans bir türlü uzaklaştıramadı. Ama Yusuf Ali golü attı. Farklı açılardan Yusuf Ali'nin golü. Salih de savunmadaydı. Takım arkadaşı Ömer Arda ile beraber uzaklaştıramadılar. İmkanı buldu. Golü attı Yusuf Ali. Ve şimdi Duhan. Dediğim anda maç bitti. Karşılaşma sona eriyor değerli futbol severler.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.